İsim kim olacak? <laughs> Yani aslında hepsi hepsini tek tek e, özleyeceğim. E, zaten Türkiye'ye dönünce de e, hepsiyle de ayrı ayrı e, arada beraber, hep beraber buluşacağımız bir ortam oluşacak. E, o yüzden de hani herkesi çok özleyeceğim herhalde. MasterChef'te yaptığın salata çok lezzetli gözüküyordu. Nasıl yaptın? <laughs> Açıkçası yani ben hep söylüyorum böyle aile ortamında da annemlere, arkadaşlarıma böyle salata yapmayı çok seviyorum. Ee, salata uzmanıyım falan diyorum hatta böyle espriyle. O yüzden de sevdiğim için sevgimi katıyorum herhalde. Ee, umarım bir gün böyle toplanır. Ee, size de yaparım. Maça çıkmak mı daha zor yoksa Survivor'da parkura çıkmak mı? İnanın ikisi de çok zor. Çünkü ee, yani futboldaki sadece depar atabiliyorsun, e, çalım atabiliyorsun ama burada engelleri geçmek gerçekten çok zor. E, biraz da tabii diz sakatlığım da olmuştu. O yüzden de eğilme kalkmalarda biraz sıkıntı yaşıyorum. E, inanın ikisinin de zorluğu çok ayrı diyebilirim yani. Sakatlığın tamamen bitti mi? Seni tekrar ayak tenisinde şov yaparken görebilecek miyiz? Göreceksiniz. Eee... Yani ayak tenisinde çok iddialı olduğumu zaten fark ediyorsunuzdur. Ee, Acun abi de zaten bunun farkında. <laughs> O yüzden de e, e, oynayacağımızı düşünüyorum ben. E, sakatlığım da tamamen bitti. Sonra futbola devam edecek misin? Açıkçası e, döndüğümde buna bakacağım. Çünkü hayatımda da hep böyle, hayatta hep akışında gittiği için her şey. Ee, o yüzden de yani döndüğümde karar vereceğim. Ee, farklı bir şeye de yöneleceğim. Ee, hobi olarak uğraştığım bir e, müzik yapmak, prodüksiyon yapmak vardı. Belki o, o kariyer, e, o kariyerde devam edeceğim. Ee, onu döndüğümde inşallah e, değerlendireceğim. Survivor'da keşke şunu yapmasaydım ya da keşke şöyle yapsaydım dediğin bir şey oldu mu? Açıkçası burada açlıkla mücadele ettiğimiz için bazı şeylere E, duygusal ya da sinirlenebiliyorsun. E, keşke daha çok törpüleyebilseydim sinirimi. Ama hep kazanma arzumdan dolayı e, bu sinirlenmem, e, bir anlık çıkışlarım vesaire oldu. E, O yüzden de sinirlenmemi keşke biraz daha törpüleyebilseydim. Ama olsun, kazanma arzum e, tekrardan devam ediyor ama bu sefer daha sakinleştim. Merak etmeyin. Survivor'da şu ana kadar en zorlandığım durum neydi? <laughs> Vallahi bu soruyu, e, bu soruyu e, Mert çok iyi cevapladı. Kesinlikle açlık. E, açlık gerçekten beni en zorladığı, e, zorlandığım şey olabilir. E, çünkü bir şeyler yediğimizde gerçekten güzel cümleler kurabiliyoruz. Yoksa cümlenin sonu bile gelmiyor açıkçası. En sevdiğin şarkı nedir? En sevdiğim şarkı. Bir anda sorulunca böyle akla gelmez ya, bunu en sona atayım. Ondan sonra cevaplayayım. En çok neyi, kime özledin? En çok annemin <laughs> yemeklerini özledim çünkü çok aç kaldığım için. Ve sonra da tabii ki de ailemi çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. Sevenlerimi çok özledim. Sohbet etmeyi özledim. Yani tok karnına ve konforumun güzel olduğu e, bir alanda muhabbet etmeyi özledim. E, kolumdaki bilekliğin anlamı nedir? Hmm. Bu soruyu geçeceğim. E, anlamını sadece kendisi biliyor. Adada uyurken zorluk çekiyor musun? Açıkçası ben de Aycan gibi uyumayı çok seven bir insanım. Ee, bir tek hani ilk zamanlarda hatta Ersin abi de hep taklidimi yapıyordu. Ben normal hayatımda da e, biri dürttüğünde böyle biri e, şey yaptığında hani koltukta uzanmışım diyelim. E, bir anda kalkarım böyle. Küçüklüğümden beri <laughs> vardır. Hatta Ersin abi de taklidimi yapıyor. Bir anlık ah diye sesli böyle ya da sen daha iyi yapıyorsun benden abi. <laughs> O yüzden şu an çekmiyorum çünkü yoruluyoruz, ediyoruz. Sabah inanın böyle, hatta şu an bile gözlerimin altı e, şiş şiş uyanıyorum açıkçası. İyi uyuyorum. Biraz tarantul, tarantulalarla e, beraber uyanıyoruz. Hatta isim takmayı düşündüm. Birkaç kertenkele var böyle hep aynı yerde geziyor dolaşıyor. Berkan'ın gönüllere geçmesine üzüldün mü? Ee, yani açıkçası burada e, kimi kaybetsek, kim karşı tarafa geçse üzülüyoruz. E, hatta onu uğurlarken de güzel uğurladık. E, hatta Acun abiden ricada bulunduk. Gece değil de sabaha gitsin diye. E, üzülmüştüm. Ama gelen kardeşimiz gerçekten aratmadı. Hem performans anlamında hem de karakter anlamında. E, o yüzden de yani çünkü hayata devam etmek lazım. Üzül, üzül, üzüldüm, o sıra üzüldüm ve sonrasında e, normal şartlara devam ettik. O yüzden de e, herkesin e, geleceğiyle alakalı başarılar diliyorum. Belindeki sakatlık tam geçmemişken kendini feda etmen ne kadar doğru? Mantı ve salatadaki hünerini gördük. İyi yaparım dediğim bir yemek var mı? Açıkçası e, ben mantı normalde ilk defa aynı Aşkım ve Aycan gibi ilk defa böyle bir yardım ettim.
Zaten maksimum on ya da on beş tane e, mantı e, bağlamışımdır, <laughs> öyle söyleyeyim. Salata, gerçekten inanılmaz salatalar yaparım. E, yani çeşit çeşit salata yaparım. E, yani iyi yaparım dediğim yemek basit ama et sote, tavuk sote tarzı şeyleri güzel yaparım. E, ama çok güzel kahvaltı hazırlarım. E, inanılmaz bir e, yumurta yaparım. Sonra en sevdiğin şarkı nedir dediğinizde aslında e, yani inanın çok şey, çok şarkı var. E, ama ben elektronik müzik yaptığım için kendim elektronik müzik çok seviyorum. Ama Türk müziklerinden e, hem kardeşimdir İlyas Yalçıntaş'ı çok severim. Aynı mahallede büyüdüğüm Fettah Can'ı çok severim. O yüzden de onların şarkılarını dinlemekten keyif alıyorum. O yüzden de e, her şarkı, kulağa hoş gelen şarkıyı dinlerim. Sorularım bitti, sorularınız bitti. E, herkese çok teşekkür ediyorum. Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. E, hoşça kalın arkadaşlar.
Ee, merhaba arkadaşlar, öncelikle herkese selamlar. Ee, sorunlarınızı e, diğer arkadaşlarım gibi rahat cevaplayabileceğimi hiç bilmiyorum. Çünkü şu an çok heyecanlıyım. Hiç canlı yayın yapmamıştım. Ama inşallah sorunlarınıza en içten cevaplayabilirim. Hangi takımı tutuyorsun? Ee, tabii ki de Fenerbahçe'yi tutuyorum. Ee, çünkü Fenerbahçe'yi başka bir takım olarak görmüyorum. Futbolcu olmayı nasıl karar verdin? E, futbolcu olmayı e, abimden dolayı karar verdim. Kendisi de e, çok başarılı bir futbolcuydu. E, profesyonelliği çok sürmedi. E, ama ondan dolayı da futbola başladım. Futbolcu olmasan ne olmak isterdin? E, hiç bilmiyorum gerçekten çünkü futbola doğduğum için e, hayatımda hep futbol vardı. Bundan sonra da futbola devam edeceğim. Survivor sana ne öğretti? Ee, Survivor bana e, hayatıma çok şey kattı e, ama en fazla da e, çok büyük tecrübeler edindim. E, Survivor'dan çıkınca e, hayata bakış açısım çok değişecek e, ve daha da çok şeyler öğretti. <laughs> En sevdiğin renk nedir? E, en sevdiğim renk tabii ki de e, sarı laciverttir. <laughs> Orada kendini nasıl motive ediyorsun? Ee, bu soru gerçekten e, çok güzel bir soru. Çünkü e, her gün e, başka bir motiveyle e, uyanıyorum. E, tabii ki de öncelikle en sevdiklerimi düşünerek, e, onlar için burada olduğumu düşünerek, onlar için savaşmaya, e, savaşmak zorunda olduğumu düşünerek kendimi öyle motive ediyorum. E, Fenerbahçe kadın takımı kurulsa kaptan olarak oynar mı, oynar mısın? E, tabii ki de e, oynamak isterim. E, öncelikle zaten Acun Bey'le de konuşmuştum. Keşke Fenerbahçe'de kadın takımı açılsa diye. Direkt e, ilk e, banko futbolcu ben olurdum diye söylemiştim ona da. En çok kiminle yarışmaktan keyif alıyorsun? E, herkese yarışmakla keyif alıyorum. E, tabii ki de en çok keyif aldığım yarış şimdiye kadar aşkımlaydı. E, geçen e, performans oyununda birbirimiz e, koşarken güle güle koşuyorduk. En çok onunla keyif almıştım. Karşı takımda en sevdiğin insan kimdir? Ee, karşı tarafta gerçekten herkesi çok seviyorum. Ama e, en çok samimi bulduğum Cemal Can'dır. E, birleşmede ikimiz de o D J'lik yaparken hem şarkı söyleyip hem dans ettik. E, ondan, e, onu çok samimi buluyorum. Evrim'i mi Nisa'yı mı zor rakip olarak görüyorsun? E, ikisi de gerçekten çok başarılı bir e, yarışmacı. E, bu çok değişiyor. E, Nisa'nın hızına bazen yetişemiyorum. Evrim'in atışına bazen yetişemiyorum. Bu gidip geliyor ama ikisi de gerçekten e, zor rakip. E, o yüzden hani kimin daha, kimi daha çok zor gördüğümü söyleyeme, söyleyemem. Bazen oyun esnaf, esnasında fazla sinirlendiğini düşünüyor musun? Ee, evet, bazen gelip gidiyor bana <laughs> böyle bu futboldan e, dolayı diye düşünüyorum. Maç esnasında da mesela e, hakemle e, bir konuda mesela e, beni haksız yere düşürdüğünde de çok sin, e, e, sinirleniyorum. Ve bu da tabii ki de oyun sırasında da oluyor. En sevdiğin erkek futbolcu kimler? Ee, öncelikle tabii ki de Alex de Souza. Ee, sonrasında Cristiano Ronaldo geliyor ve en sonunda da Emre Belözoğlu.
Vay be, beni söylemedin ha.
Ve tabii ki de Sercan Yıldırım. <laughs> ee, sorunlarınız